Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyiciler, dünyanın her neresinde yaşıyor veya yaşatılıyorsanız, her nereden izliyorsanız hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hint bülbüllerimizin yapmış olduğu birbirinden farklı yuva, bildiğiniz tek tip yuva değil, farklı yuva şekillerinin içerisine de kendilerine yuva olarak sahiplenip yavru çıkarabildiklerini göstermek istiyorum. Bakın şu anda gördüğünüz kubbeli bir ahşap var. Onun içerisinde Hint bülbülümüzün biri kuluçkada. Hemen üstünde evin reisi bekliyor. Yuvaya yaklaşan olursa hemen onları uzaklaştırıyor. Daha önceki videolarımızdan görmüşsünüzdür. Burada beşli bir tane yuvalık yapmıştım. O zaman bu yuvalığın üç tanesi kullanılıyordu. Şimdi dört tanesi kullanılıyor arkadaşlar. Sadece ortadaki bölüm hariç. Hemen altında farklı bir yuvalık. Ortadan bölünmüş vaziyette içeriden. Ve burada da iki tane yuva var arkadaşlar. İki tane kuşumuz buraya sahiplendi. Bunu, bunun içerisine yuva olarak kendisine seçti. Bu aşağıdaki yuvalığın üstü ve diğer yuvalığın arkasına arkadaşlar yine bir tane kuşumuz kendisine yuva ördü. Hindistan cevizinden yuvalık yapmak çok kolay arkadaşlar. Hindistan cevizinden yuvalık nasıl yapılır adlı videomuzu izleyerek oradan Hindistan cevizinden videoyu nasıl yapabiliriz onu görebilirsiniz. Yine bu şekilde bir süs sepetin içerisine arkadaşlar yuva örmüşler. Hindistan cevizi yuvalığın dışında arkadaşlar her iki kapının arasına, kapıyı bir gün açık bıraktım. Bu ara ara kapının üzerine yuva örmüşler. Her ihtimale karşı içeride yumurta olabilir diye. Çünkü dişi kuş girip çıkıyordu. Dolayısıyla burayı bozmadım. Şu anda büyük ihtimal kuluçkada olan Bir dişi kuş veyahut da yavrular var ki erkek kuş yuvaya girdi. Gördünüz kendinizde, şu anda gagasının ucu gözüküyor. Hemen şu en sağdaki beyaz telin arkasında arkadaşlar. Hemen sağdaki kokos yuvalıktan arkadaşlar, Hindistan cevizi yuvalığından yavrularımız uçtu. Bu yavrular dört veya beş tane yavru uçtu arkadaşlar bu yuvalıktan. Böyle hazır bir yuvalık almıştım. Kuş malzemeleri, aksesuarları satan bir yerden. Arkadaşlar bu yuvalığa maalesef itibar göstermediler. Bu borunun içerisine bir yuva yaptılar arkadaşlar. Ancak içerisini görme şansım yok. Bu şekilde bahçelere, ağaçlara takılan yuvalıklardan bir tane hediye geldi. Ancak bu yuvalıkta da henüz kuluçkada olan bir kuşumuz yok. Fakat yuva örmeye başladılar. Buraya beşli yeni bir yuvalık denemesi yaptım. Elimdeki malzemeleri fazla parçalamadan imkanım ölçüsünde doğala yakın olacak şekilde doğal bir renk oluşması için ona göre de boya yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bunu da bakalım sahiplendiler mi? Arkadaşlar böyle bir yuvalık yapmaya çalıştık. Bu yuvalığı da evet, bu çiftimiz demek ki burayı sahiplenmiş. Geldiler, hemen yuvanın başında duruyorlar. Bakalım kaç yuvayı sahiplenmişler arkadaşlar. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört. dört tane yuvanın içerisine kısmen malzeme taşımışlar arkadaşlar. Ve yine burada bahçedeki ağacımızın çatalına koymuş olduğumuz sepetin içerisine yuva örmüşlerdi. Biliyorsunuz kışın eksi ekstrem derecelerde buradan yavru uçurmuşlardı. Daha önceki videolarımızda izlemiş olmanız gerekiyor. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hemen sol taraftaki sepetin içerisinde de yine yuvalık malzeme taşımışlar.
Ancak şimdi buralarda kuluçkaya yatan herhangi bir kuş yok. Fakat geceleri yavrular buralarda yuvalıyor. Yani buralarda tünüyor. Yuvalardan uçan yavru kuşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar kümesimizin en ilginç yuvasına. Ben de böyle bir şey beklemiyordum. Ancak gördüğümde şaşırdım. Sizler de şaşırmayın. Evet. Burada bir yuvamız var. Süs sepetimizin içerisinde. Şimdi yuvayı birlikte kontrol edelim. Evet. Erkek ve dişi kuş yuvanın başından ayrılmadığına göre demek ki yuvada önemli bir şeyler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızın yuvanın başından ayrılmadığı kadar varmış. Bu gördüğünüz yuvada yavrularımız var. Kaç tane yavrumuz var? Ee, bilemiyorum. Daha fazla anneyi ve babayı rahatsız etmemek, yavruyu rahatsız etmemek için e, yuvayı bırakıyorum arkadaşlar. Sizlerin de mutlaka farklı tecrübeleri olmuştur. Farklı yuvalıklarla karşılaşmışsınızdır. Arkadaşlar ben böyle bir yuvalığı ilk defa gördüm. Süs olsun diye daha önce köyde hayvanları sulamak için kuyulardan su çektiğimiz kovaların minyatürlerini bulmuştum bir yerden. Onları aldım. Hem köyümü hatırlarım diye böyle bir şey yapmıştım. Ve bunların içerisine kalsiyum ihtiyaçlarını ve kum ihtiyaçlarını karşılamaları için kumlar koymuştum. Ancak bu kovanın içerisinde kum azdı. Demek ki onun üzerindeki boşluğu değerlendirip oraya yuva yaptılar.
Gördüm ancak önemsemedim arkadaşlar. Çünkü hayvanlar doğal yaşamalarını istediğim için orayı tercih ediyorlarsa ben de onlara farklı bir kova, şurada soldaki kalpli kovayı, yeni kovayı getirdim. Onun içerisine kum koydum. Şimdi kuş kumlarını oradan alabilirler. Kuş kumu dediğim değişik taş midye kırıkları, istiridye kabuğu kırıklarının oluşturulmuş bir karışım arkadaşlar. Ayrıca yem tablası. Burada gördüğünüz gibi ince kuş kumu da var. Kuş kumu diye satılıyor. Ben o şekilde aldım. Evet arkadaşlar, farklı bir tecrübe oldu benim için. Umarım sizler için de farklı bir tecrübe olmuştur. Artık kuşlarınız için illa şöyle yuva olacak, böyle bir yuva olacak diye bir şey yok. Zebra finkinler, zebra ispinozları, Hint bülbülleri, zebra finch nasıl adlandırılırsa adlandırılsın, önemli olan yaygın olarak kullanılan Hint bülbülü. Yabancı literatürlerde de zebra finch veya zebra finken olarak geçiyor. Siz hangi ismi beğeniyorsanız onu kullanın. Biz halkımızın genel anlamda bildiği şekilde, Türkiye'de bilinen şekliyle Hint bülbülü demeye devam edelim. Veya zebra ispinozu, zebra finch de olabilir. Evet, sizler de farklı tecrübeleriniz varsa bunları bizlerle paylaşabilirsiniz. Yorum bölümüne ekleyebilirsiniz. Hepinize başarılı yetiştiricilikler dilerim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.